Adam tuhaf bir şey söylemiş gibi hepsi birden onlar kapıdan çıkarken gülüşüyorlardı. İçerideki arkadaşlar demek ki genç adamı da yanlış anlamışlardı. Genç fena sinirlenmişti. Çabucak ayrılabilmek için terbiyesizliği bile göze aldığı belli oldu. Nevin Hanım, dedi. Beni şimdilik mazur görünüz. Bazı hususi işlerim var. Yardımınıza teşekkür ederim. Başka tartışacak kimse yoksa. Şapkasına dokunarak üç beş adım attı. Geriye döndü. Bana kalırsa hanımefendi, dedi. Bu akşam toplantıya gelmezseniz iyi edersiniz. Bu söz onu adamakıllı sersemletmişti. Aklı başına geldiği zaman genç adam kalabalığa karışmıştı bile. Demek lokantadaki kinayeler hep ona karşıydı. Aleyhine bir şeyler kuruluyordu. Özdemir'i bırakmasındaki sebebi demek Özdemir söylememişti. Oysaki arkadaşlarına bunu övünerek anlatması gerekirdi. Ama öyle olsaydı lokantadaki arkadaşlar kendisine bu kadar merhametsizce mi davranırlardı? Bir tekme de onlar mı vurmaya çalışırlardı? Görünüşe, acı kinayelere bakılırsa bu hadisede kabahatli duruma düşen kendisi oluyordu. Özdemir bu kadar çirkin bir yalanı ne diye uyduracaktı? Bu onu müşkül ve çirkin duruma düşürmez miydi? Yoksa Özdemir'de şimdiye kadar hiç farkına varmadığı bir kendine acındırma, pis huyu mu vardı? Hem öyle bile olsa Onu evimde bir erkekle yakaladım diye uydurabilecek kadar ileri gidecek bir hasta değildi ya bu. Demek Özdemir eskiden beri tımarhanelik bir adamdı. Yahut da kendini bırakılmış bulunca büyük bir buhran içinde, büyük bir buhran geçirmiş olmalıydı.